Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz Ömer? Söyler misin ne oynadığımızı?
Oyuncaklar satıyor.
Evet, Ömer oyuncakçı oldu. Burada oyuncak arabaları var ve onu satıyor. Hatice de... <laughs> Evet. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Gel buraya, gel buraya. Gel yanıma, çabuk gel. Biz alışveriş yapacağız Hatice ile. Aa.
Ömer gitti.
Hatice oyuncakçı gitti.
Alalım mı?
Söylemeden az. Aa, tekrar geldi ya. Ömer, Ömer biz alışveriş yapmak istiyoruz.
Evet.
Yapabilirsin, şurada çanta var.
Tamam, çantanın içine koyacağız. Bu bizim alışveriş çantamız olacak.
Evet.
Tamam. Ay, çok güzelmiş alışveriş çantanda. Çok beğendim ben.
Bunu tren yoğurtlarını koyacaksınız.
Ha, tren legolarını koyacağız. Evet. Bu tren legoları için kullanılan çanta.
Bunu koy.
Ömer, şimdi biz ne alışveriş yapalım acaba Hatice?
Ne almak istiyorsunuz?
Ne almak istiyoruz?
Bu ne kadar Ömer?
Düşünmeliyiz.
Evet, çok pahalı.
Ne kadar, ne kadar?
Evet, çok pahalı bu. O çok pahalı.
Ya Hatice, bu şey oyuncakçı çok heyecanlı değil mi?
Evet.
Bayağı bir heyecanlı.
Peki o zaman bu ne kadar?
2 TL'ymiş.
Hop, 2 TL. Bunu alıyorum.
Evet, o uygunmuş fiyat.
Para vermem gerekti.
Bak.
Tamam, hepsini topluca ödeyeceğiz. Tek tek mi alacaksın parasını?
Bu milyondaki adam. Milyon, milyon. Ya
Bakalım.
Hayır bilmem ne.
hırsız. Evet, çılgın, çılgın hırsız mı? Ya bir şey mi?
Çılgın hırsız, çılgın hırsız.
Öyle bir şey de evet.
Evet, milyonlar vardı.
Çılgın hırsız mıydı?
Milyon geliyorlardı.
Evet.
Hırsızız.
Çılgın karakter var.
Buraya kaçıyordu ya.
Oyuncakçı yine gitti Hatice.
Hayır.
Gel buraya gel.
Buraya kaçıyordu ya.
Nereye koşuyorsun sen?
Şimdi ona.
Neden koşuyorsun? Biz alışveriş yapıyoruz ama.
Ömer bir daha kaçsana o tarafa doğru.
Buraya kaçıyordu ya.
Ömer görmedi.
Buraya kaçıyordu ya.
Hii, hayır, hayır, onun parasını ödemeliyiz. Ömer, Ömer sana bir şey söyleyeceğim. Hatice parasını vermeden oyuncak aldı.
Ne oldu? Ya.
Tamam, hayır. Biz şimdi parasını ödeyeceğiz onun. Onun parası ne kadar? Hadi ben ödeyeyim onu.
Evet, hayır. Çok ayıp.
50 TL mi? Çok pahalı söylüyorsun ama bence biraz uygun söylemesin. Bu 50 TL yapmaz ya.
Evet, hayır. Parayı da sahibi.
Aa, 50 TL çok pahalı ama. Değil mi Hatice?
Evet, çok pahalı.
Ne alsak acaba?
Bunu istiyorum. Bu ne kadar?
Aa, kürek.
Çok şöyle. Çok pahalı. Çok pahalı.
Kürek mi çok para?
He.
Çok paraymış ya.
Kürek.
Bu çok pahalı bir oyuncakçı. Çok pahalısın sen oyuncakçı.
Ömer peki bu ne kadar?
Çok pahalı.
O çok güzelmiş işte.
Ne bu? Kaç lira bu?
Evet, çok pahalı.
50 TL mi?
Evet.
Ama ben bundan almak istiyorum.
50 TL.
Evet, hayır, paran yok ki.
Tamam, ben de çok beğendim.
Çok da Yeter, çok pahalı.
Var benim. Ya Tamam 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 tamam.
Tamam, ben de vereyim o zaman.
İkini.
Ben de vereyim. Ah.
Yeter var mı?
Evet, verdim sana parayı bak.
Alabilirsin.
Alabilirsin. Başka burada bakalım hangi oyuncaklar varmış.
Sekizi.
Sakız basacağı ne kadar?
Sakız makinesi var.
Hayır, sakız makinesi yok onun içinde.
Tamam olsun, ben buna sakız koyarım.
Biz onun için
Tamam artık.
Kaç TL? 2 TL mi?
Yok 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 TL.
ne kadar ne kadar?
100 TL 100.
100 TL mi?
100 TL mi? Oo Ömer, sakız makinesi bu kadar da pahalı olmaz ki ama.
Ömer peki bu ne kadar?
Ay 2 TL.
2 TL'ymiş.
Yani 2 TL'ymiş.
Onu da alabiliriz.
Hemen gel, tamam mı?
Evet, hamur oyuncağı. Onunla biz oyun hamuruyla oynayacağız.
Bu ne kadar?
Yeter.
Çok pahalı.
Ya her şey 50 TL diyorsun sen ama. 2 TL'ymiş.
Bunu alacağım.
O nasıl bir arabaymış bakalım.
Traktör.
Böyle arkasında bir şey taşıyor.
Çok güzel kırmızı. Evet, kırmızı traktör.
Arkasında bir şey taşıyacak.
İstediğimiz şeyi taşıyabiliriz orada.
Seksek yapıyor mu?
<laughs> Nasıl seksek yapıyorsun?
Bak bunu taşıyalım.
Hayır, sen taşıyamıyor.
Hayır, ben tren taşırım bak şimdi Ömer.
Nasıl taşıyacaksın?
Hayır, başka.
Bunu buraya girmedi ama neden girmedi?
Hayır.
Bence biz sonra deneyelim onu. Ondan bir tane Lego'da... Aa, tren Legolarını alalım mı? Ben tren Legolarını da çok seviyorum.
Ne kadar?
Ne kadar tren Legoları?
100 TL çok pahalı bu.
Çok para mı? O zaman biz ne alalım biliyor musun Hatice? Son bir şey daha alalım mı? Ne alalım? Hadi son bir şey daha alalım.
Bunu alıyorum.
O 100 TL, 100 TL.
100 TL'ymiş.
Ah.
Hayır, 100 çok olan.
Tamam.
100 de parası.
100 TL'ymiş.
Ah. Ne oldu?
<laughs> Ne kadar çok paracısın sen
Cebindekini alacağım, cebindekini.
Aa, cebimdeki parayı çalıyor.
ya.
Ben de bunları çalarım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, biz Hatice ve Ömer'le çok güzel
Bir daha çeker, bir daha çeker, bir daha.
bütün oyuncaklarımızı aldık. Videomuz buraya kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.